Kurban Bayramı'nın ikinci gününde Balkan Göçmenleri Kültür ve Dayanışma Derneği bayramlaşma programı düzenledi. Gerçekleşen bayramlaşma törenine çok sayıda siyasi parti temsilcisi ve vatandaş katıldı. Balkan Göçmenleri Kültür ve Dayanışma Derneği Genel Merkezi'nde düzenlendi tören. Bayramlaşma törenine Balgöç Başkanı Profesör Doktor Emin Balkan ve dernek üyelerinin yanı sıra AK Parti Bursa Milletvekilleri Mustafa Yavuz, Ahmet Kılıç, Emine Yavuz Gözgeç, Refik Özen, Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekili Orhan Sarıbal, İYİ Parti Bursa Milletvekili Selçuk Türkoğlu, Milliyetçi Hareket Partisi Bursa İl Başkanı Muhammed Tekin, CHP Bursa İl Başkanı Nihat Yeşiltaş, Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz, Bursa Bulgaristan Konsolosu Momçil Rusanov ve çok sayıda vatandaş katıldı. Balgöç Başkanı Emin Balkan ve dernek üyeleri gelen misafirleri kapıda karşıladı. Kolonya ve bayram çikolatası ikram edildi. Daha sonra birlikte yemek yenildi ve konuşmaların ardından bayram programı son buldu.